Sevgiler millet. Bugün evet çok önemli bir konu daha işlemek için vakit kaybetmemek istiyorum. Çünkü zaman tamamıyla yanılgılı olarak geçmeye devam ediyor insan zihinlerinde. Zaman olmadığı halde insanlar zamanın gelmesini bekliyor. Ve asla gelmiyor çünkü zaman diye bir şey yok. <laughs> Evet. Bu gerçek video olduğunu kanıtlıyor. Bakın olay insanların dikkat vermesi için nasıl gerçekleşiyor. Hiçbir şeyi değiştirmeyeceğim. Videoyu kesmeyeceğim. Çok güzel bir olay yaşandı. Bir mesaj. Dikkat kesilmesi için. Bakın yapay aydınlanmayla gerçek aydınlanma arasında bir fark var. Sahte aydınlanmayla hakiki aydınlanma. Şu anda günümüzde dünyada olan şey, özellikle Türkiye'de, diğer ülkeleri çok bilmiyorum ama tamamıyla yapay bir uyanış dalgasıyla zihinler içerisinde bir sözde ipucu oluşturmak. Ancak bu tesir insanlara asla vakıf olmadıkları için gerçek bir aydınlanma yaratmıyor. Çünkü üslup olarak moda haline getirilmiş olan bu anlatıcılar olayı çok fazla moda, moda ikon haline getirdiler ve bayatlaştı. Ve gerçek anlamda sözlerin ötesindeki aydınlanma olan hakiki aydınlanmaya kimse kavuşamıyor çok basit bir şekilde. Bunun en temel sebebi algıların insan bilincine dışarıdan empoze edilmiş olması ile ilgili. Yani aydınlanmayı sen dışarıdan yapay bir algıyla alıp dışarıdan zihinsel bir bilgiyle nasıl sen gerçek bir aydınlanmaya kavuşabilirsin? O dışarıdan veriliyor sana. Senin kendi iç dünyandan uyanması gereken bir bilinç düzeyi var. Gerçek aydınlanma. Gerçek kurtarıcı senin içerisinde yükselmesi gerekiyor. Şimdi insanlar hazıra ve rahata konarak aydınlanma ışığını dışarıdan böyle ışığı aldım. Aldım da ne oldu? Seninle uyuştu mu o bilgi? Ezberledin. Ezberleyip yapay bir algıyla aydınlanma yaratmaya çalışıyorsun beyninin içerisinde. Yani simülatif aydınlanma yaratıyorlar. Şizofren, şizo, şizofrenik reaksiyon gibi.
Gerçek olan böyle bir şey değildir. Yani aslında insanlara belirli bir dünya hayali verilerek bulunan dünya algısından kısa süreli olarak çıkışı yapay bir hayali dünya simülasyonu hayal verilerek enjekte edildiğinde bunun gerçek bir aydınlanmaya dönüşeceği zannedilmesi dahi bunun ustaca bir iş olmadığını ispatlıyor zaten. Böyle bir şey çünkü komiktir. Bilmem anlatabiliyor muyum? En başından izleyebilirsiniz. Senin iç rehberliğinde doğması gereken bir güneş ışığı var. Sen dışarıdaki güneş ışığıyla nasıl aydınlanabilirsin? Çok basit bir soru. Bu tıpkı şuna benziyor. Özel, örnek veriyorum, başka konulardan da bahsedeceğim. Örnek veriyorum. Kur'an-ı Kerim'i dışarıdan okuyarak, ezberleyerek ruhunda gerçek bir aydınlanmayı sadece ezberleyerek ve orada yazanları da doğru anlamayarak zaten, yani gerçek anlamlarını da içinde araştırmayarak, keşfetmeyerek, yani sana ayna olmasına vesile olmayarak, sadece ezberleyerek aydınlanma şansın var mı senin? Kur'an-ı Kerim olmasın, İncil olsun veya o da olmasın, başka kitaplar olsun. Yani şu an insanlığın içinde bulunduğu durum budur. Mesela din adamları ezberliyor. Peki kendilerinde herhangi bir aydınlanma farkındalığı var mı sizce? Ben soru soruyorum. Ezberlenmiş aydınlanmadır bunların hepsi. Bunlar hakikatle ilgili olamaz. Şu anda günümüzde moda olarak uyanış ve spiritüel dalgayla yaratılan şey de onun yeni versiyonudur. Hiçbir farkı yoktur. Trend değişmiştir, içerik değişmiştir ama tatbikat aynıdır. İnsan kendi farkındalığının, kendi özüne uyanabilmesi için hiçbir şey ezberlememiş olması gerekiyor. Yani bir düşünce, bir toz tabakası gibi senin zihnine geldi ama dışarıdan veriliyor. Ve sen kalbin onu onaylamıyor. Kalbin onaylamadığı bir bilgiyi aklınla aldığın zaman simülasyon görüntüler oluşturmaya başlar senin beynin. Onunla ilgili bir aydınlanmalar yaratmaya başlar. Kaldı ki bu daha önceki zaman dilimlerinde Buda'nın da söylediği bir şeydir. Yanılsamalı aydınlanmalar. Şimdi yıl iki bin yirmi beşe kadar iki bin on ikiden beri başlayan e, akımın neden gerçekliğe kavuşmadığını, gerçeğe özel kavuşmadığını anlatıyorum. Gerçek bir çabayla kendi özünde gerçeği uyandırmaya insanlar çalışmadığı müddetçe empoze edilmiş her türlü e, düşünceyi veya e, aydınlanma adı altında verilen bütün bilgileri de o aklını çalıştırmadığı, akletmediği için gerçek anlamda aydınlanamıyor. Gerçek uyanışa erişemiyor.
O zaman külli akılla gerçek anlamda birleşemiyor. Arada yapay bir zeka oluyor. Yapay bir zeka. Şu anda da onun yansımasını görüyoruz yapay zeka üretildiği için. Yapay zeka ile insan uyanamaz. Kendi zekasını çalıştırmıyor çünkü. Kendi zekanı çalıştırmadan nasıl aydınlanacaksın? Aydınlanma senin aklına verilmiş bir ezber mi ki? Çok önemli bir nokta burası. Biraz döngüsel olarak anlatıyorum ki iyice pekişsin diye. Aydınlanma bir sessizliktir ama dayatılmış bir sessizlik değil. Zekanın içerisinde bulunduğu canlı bir haldeyken, bilinç halindeyken, bir meditasyon adı verilebilecek bir haldeyken, zihnin aradan çekildiği anda varoluşsal olarak koordine olmasıdır bilincinin ve uyanmasıdır. Bu bir e, ruhu takip sürecini gerektirir. Ve zihni izleme sürecini gerektirir. Bedeni, bedendeki e, sezgisel sinyallerin hepsini izleme sürecini gerektirir. Ben Türkiye'de bunların yapıldığına dair hiçbir şahitliğim yok. Hiçbir şekilde e, bunun e, farkındalığı dahi olduğunu düşünmüyorum. Ezbere bir şekilde empoze edilmiş cümleler dolaşıyor etrafta. Mesela e, aynalarla ilgili bir e, ayna teorisi. İşte herke, herkes herkesin aynasıdır gibi böyle bir cümle olmadığı halde böyle bir cümleye dönüştürülmüş. Halbuki saf ayna vardır, eğri büğrü aynalar vardır. Yani bazı yerlerde görmüşsünüzdür. Yamuk gösteriyor kişiyi. Şu an insan bilinçleri saf olmadığı için nasıl saf aynalık, nasıl öze yol gösterebilirler? Kendileri henüz gerçek aydınlanmaya ulaşmadık ta- takdirde nasıl gerçeği aynalık olarak, ayna olarak gösterebilirler ki? Çünkü kendilerine ayna olmamışlar. Kendi aynalıklarına uyanmamışlar. Yani bunun e, bunun dahi, bu tarz cümleleri dahi bir tasavvuf adı altında e, işte böyle birkaç tane böyle yol gibi anlatmaya çalışıyorlar. Peki kendileri anlattıklarının farkında mı ne anlattığının? Gerçekte uyandılar mı? Ezberlenmiş aydınlanma bilgisi olduğunu söylüyorum. Aslında insan kendi bilinciyle kendisine aynadır. Hiç kimse ona ayna olamaz o şekilde. Ancak aynı frekansta, aynı frekansa girilebilirse ortak akılda, ortak külli, külli akılda, o zaman birbirine ayna olabilir. İşte o saf aynadır. Birbirine saf aynalık, saf bilinçte iki insan birleşir, bir olur ve birlik bilincinde olur. Sevgi bilincinde. Bunun haricinde her şey yanılsama halindedir, illüzyon halindedir.
O yüzden zaman geçtiği halde o kollektif aydınlanma alametleri gözüküyor gibi gözükse de her yerde paylaşılıyor gibi gerçek olanı ortaya çıkmıyor bir türlü. İnsan bilinçleri anlamadığı için, insan bilinçleri dünyevi e, akılda dahi mantıksız hareket ediyor. Yanlış yönde hareket ediyor. Çünkü e, kapitalizmin esiri, e, kapitalizmin esiri altındadır. Kapitalizm insan bilincinin ürünüdür. Mesela bireysel olarak insanların hayatına baktığımız zaman insanları şöyle bireysel olarak baktığı zaman bile çoğunun e, hala kapitalizme hizmet ettiğini göreceksin. Halbuki davranışsal olarak ve farkındalık olarak kendi bilişiyle, içsel bilişiyle hareket etse insanlar kapitalizme hizmet etmemiş olacak. O zaman da yakın bir zaman içerisinde kapitalizm yok olacak. Başka bir sistem doğacak. Çünkü sistemler insan bilincinin radikal dönüşümüyle açığa çıkar. İnsan bir adım atmadığın zaman, sen birey olarak bir adım atmadığın zaman dünyanın etrafında dönmesini, dönüşmesini bekleyemezsin. Sen kendi farkındalığınla vakar bir şekilde bir adım atmadığın takdirde dünya dönüşmüyor. Sen dünyayı dönüşmeme halinde tutuyorsun. Yani sonsuz cehennem döngüsü gibi. Üçüncü boyut denmiş ona. Üçüncü boyutta böyle kapitalizmden çıkmanın yolu önce kendine ayna olabilmektir. Ya dışarıda aynalar falan yok. Saf bilinçte kim var ki sana ayna olsun? İnsanlar kendini bilmez bir vaziyette birbirine mi ayna olacak? Niye o zaman bu kadar sorun var dünyada? Madem herkes birbirine aynaydı da. Çünkü çarpık çırpık gösteriyor herkes birbirine kendini. Kendine ayna tutamıyor ki sana ayna tutabilsin doğru şekilde. Bir yere kadar aynalık edebilir. Her şeyi söyleyemez, hakikati sana gösteremez, hakikati bilmiyorsa. İşte bu tarzda teorilerle şu anda uyanma yolunda, sözde uyanma yolunda birbirlerine insanlar hipnotik bir şekilde ayna oluyor. Hipnotik ayna ama hipnotik. Uyutmaya başladılar insanlar birbirlerini. Toplu uyanış adı altında toplu uyku oluştu. Adı da uyanış. E, din adamları, din alimlerinin de yaptığı bu değil miydi? Kur'an-ı Kerim'i göğe öğretiyorlardı. Ne oldu? Uyanış mı oluştu? Aydınlanma, hakikat bilgisi mi verildi? Geçtiğimiz çağ, zamanki çağlarda ne olduysa şu anki çağda da aynısı oluyor zaten. Birazcık daha entelektüel olarak, zihinsel olarak ilerledik diye durum mu değişti zannediyorsunuz? Farkındalık zihinsel bir şey değildir ki. Zihinsel ezberlerin seviyesini artırdığımız zaman, o seviyeye göre başka bir zihinsel dogma verdiğimiz zaman, onun yapay aydınlanmasını verildiği zaman o gerçek olmuyor ki. En önemli nokta şudur. Sizin kendi iç dünyanızda Farkındalıkla bulduğunuz bir, keşfettiğiniz bir düşünce olmadığı takdirde dışarıdan verilen düşünceler sadece bir yansıma oluşturur, bir illüzyon yaratabilir. Doğruluk derecesine göre. Sen onu aklınla böyle oradan tuttum, aldım, kafama oturttum diye bir şey olamaz. Ancak senin zaten aklından geçene bir yanıt verebilirse o zaman sende bir tetikleme yaratır. Uyanış, aydınlanma tetiklenmesi. Seninle eş rezonansta bir şey, bir frekans dalgasıyla konuşabildiği zaman sendekini tetikleyebilecek bir frekans varsa o zaman sendekini e, sen de eğer istekliysen bu noktada o zaman bir alışveriş meydana gelir. O zaman bir birlik bilinci vardır. Evet. Dünyamızda işte alma verme denge döngüsü olmadığı, kalmadığı için ortaya para. Para diyor. Neden? Çünkü alıp vermeyi bilmiyor hiç kimse. Sevgi dahi alıp veremiyor, saygı. O zaman para konuyor ortaya. Parayı da kendileri yönetmeyecek tabii ki. Çünkü insanlık kendini yönetebilecek bir beyne sahip değil ki. Bilinç altından, o bilinç altındaki temeller, bilinç üstüne doğru yolculuk meydana gelmediği takdirde geçmişin o döngüsünden nasıl çıkacak insanlık? Bunun için bir adım atmıyor. Dışarıdan verilmesini, dışarıdan aydınlatılmayı bekliyor. Yani kurtarıcıyı dışarıda arıyor. Kendini aydınlatamıyor çünkü. Kendi bilincinin uyanışına geçemiyor. İradesi kendisinde değil. İşte o zaman ne oluyor? Olan oluyor. İşte onları da insanlık kendisi okuyacak o ayetleri. Yani okumaları kendisi yapacak. Okumaları da reddediyor. Tesadüf diyor, madde diyor, bilmem ne diyor. Bu putperestlik değildir nedir? Şu anda materyalist geçinenler din adamlarına tepkili olduğu için materyalist oldu. Kendileri materyalist olunca doğru olmadılar ki. Yanlışın doğrusuna geçtiler. Halbuki ikisi birden yanlıştır. Tarafsız bir yaklaşımla bir araştırmaya giriştiğin zaman kaldı ki araştırmayı dış dünyada değil, içsel bir araştırmayla yola çıkman gerekir. Sen dışarıda arıyorsun hala gerçeği. Yani aslında kendi gerçeğini aramıyorsun ve kendi gerçeğini dışarıya yansıtıp dışarıda arıyorsun örtüşmesi için. Ama kendi gerçeğine birazcık iman etseydin, inansaydın zaten bir olacaktın. Sevgiler.